Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Geçmişte pek çok peygamber dünyaya geldi geçti. Peygamberlerin İslam dininde ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Onlar ile alakalı kalan her emanet çok fazla önemlidir. Bu değerli kişisel eşyalar günümüzde pek çok müzede sergileniyor. Gelin arkeologları bile şok eden ilginç keşiflere hep birlikte bakalım. Hazreti İbrahim'in aleyhisselam tenceresi. Bereketli olduğuna inanılan yüz yirmiye yirmi iki santim ebadındaki tencere silindir bir kutuda. Kutunun üzerindeki etikette Padişahımız Sultan Mehmet Hazretleri huzuru Hümayunlarında Has Odabaşı Mustafa Ağa Ketuda'ya teslim eylediği Hazreti İbrahim'in mermer kazganlarının mahfazasıdır. Sene bin elli sekiz yazılı. Tencere Suriye'de bulunan Silisli, kumlu granitten oyularak imal edilmiş. Suyufu Mübareke. Hırkayı Saadet Dairesi'nde bulunan kılıçlardır. Bunlar yirmi kılıç olup sadece iki tanesi Hazreti Muhammed'e aittir. Kabzaları ile beraber kılıçlardan biri doksan dokuz, diğeri yüz santimdir. Kabzaları, kınları ve üzerindeki süslemeler sonradan yapılmıştır. Bu dairede bulunan diğer kılıçlardan biri Hazreti Davud Aleyhisselam'a, diğerleri ise Hülafai Raşidin ve Sahabe-i Kiram'a ait kılıçlardır. Hazreti Peygamber'in Aleyhisselam ayak izi. Taş veya tuğla zemin üzerinde bulunan ve Nakşi Kademi Saadet denilen Topkapı Sarayı, Hırkayı Saadet Dairesi'nde dördü taş, ikisi tuğla olmak üzere Hazreti Peygamber'e izafe edilen altı tane ayak izi vardır. Bunların en çok önem verilen ve kapaklı altın çerçeve içinde tutulanı Sultan Abdülmecit zamanında Trablusgarp'tan getirilen ve Hazreti Peygamber'in miraca çıkarken bastığı taş olarak rivayet olunan ayak izidir. Bundan başka Eyüp Sultan, Sultan birinci. Abdülhamit ve Sultan üçüncü. Mustafa türbelerinde de kademi şerifler bulunmaktadır. Hazreti Peygamber'in aleyhisselam terlikleri. Arabistan'ın iklimi ve arazi şartlarına uygun olan sandalet tipi ayakkabılar kullanıyordu. Naleynin tabanı birkaç kat tabaklanmış deri ya da köseleden yapılmış, üzerinde ayağı kavrayan kayışları ve parmak arasından geçen iki bandı vardır. Topkapı Sarayı'nda üç tane nalı saadet sergilenmektedir. Kadeh-i Şerif. Hazreti Muhammed bir gün Medine'de bir yerden dönerken Beni Saide Sofası denilen mevkide dinlenmek için mola verir. Yanındaki Sel İbni Sa'da döner ve oturanlara su ikram etmesini ister. Sel de o gün Hazreti Muhammed'e su ikram ettiği kadehi hatıra olarak saklar. Çapı yirmi, yüksekliği sekiz, kalınlığı iki santim olan kadeh-i şerifin zamanla yıpranan kısımları siyah bir madde ile dolduruldu. Hazreti Peygamber'in su içtiği ve dudaklarının değdiği kadehin dışı ise on altıncı yüzyılda gümüşle kaplanarak muhafazaya alındı. Hazreti Yusuf'un aleyhisselam sarığı.
Yavuz tarafından Mısır'dan getirildi. Dışı kahverengi kadife, içi mavi atlastan pamuklu külah üzerine sarılmış tülbent benzeri beyaz bir sarık. Evliya Çelebi, Selim'in Mısır'ın fethinden sonra bir süre bu sarıkla dolaştığını yazar. Bazı padişahlar da tahta geçtiklerinde sembolik olarak bu sarığı giymiş. Hazreti Davud'un aleyhisselam kılıcı. yüz bir santim uzunluğunda, iki bin dokuz yüz seksen altı gram ağırlığında, deri kabzalı, gümüş tepelikli, demir balçaklı. Balçığa yakın kısmında bir elinde kılıç, bir elinde kafa tutan bir insan resmi var. Bu motif İsrailoğullarına eziyet eden hükümdar Calut ile yaptığı savaşı kazanan ve Calut'u öldüren Hazreti Davut'un zaferini simgeliyor. Hazreti Yahya'nın aleyhisselam kol kemiği. Hem Hristiyanlar hem Müslümanlar için kutsal olan Hazreti Yahya'nın kolu on yedinci Konstantin zamanında Antakya'dan İstanbul'a getirildi. on ikinci yüzyılda İmparator Sarayı'nın şapelinde, daha sonra Fener'deki Meryem Ana Kilisesi'nde saklandı. Fetihten sonra Osmanlı Sarayı'na getirilen kol bin dört yüz seksen dörtte ikinci Beyazıt tarafından kardeşi Cem Sultan'ı ellerinde tutmaları için Rodos şövalyelerine gönderildi. Daha sonra Kıbrıs'ta olduğunu öğrenen üçüncü Murat tarafından da tekrar İstanbul'a getirildi ve saraya konuldu. Hazreti Musa'nın aleyhisselam asası. Hazreti Musa'ya kayınpederi Şuayb tarafından hediye edildi. yüz yirmi iki santim uzunluğunda ağaçtan baş kısmında bir budak yeri var. Hazreti Musa'ya verilen ilk mucize olduğuna inanılır. Hazreti Musa'nın asasının ejderha haline dönüşerek Mısır firavunun adamlarının sihirlerini yuttuğuna ve Kızıldeniz'e dokunduğunda denizi ikiye ayırdığına inanılır. Hazreti Fatıma'nın Rana hırkası. Yeşil atlas üzerine sarı sarma ile kelime-i tevhid ve çeyar yarı güzinin isimleri işli bohça içinde muhafaza edilen hırka, deve tüyü renginde yünlü kumaştan ve geniş kolludur. Model olarak bol ve düz bir feraceyi andırmaktadır. Birçok yerleri erimiş, harap haldeki hırkanın içinin bazı kısımlarında mavi astar, göğüs kısmında ise örme düğmeler vardır. Kırım Hanı sülalesinden Fatıma Sultan'ın terekesinden zuhur edip hazineyi Hümayun'a gelen eşya ile birlikte Topkapı Sarayı'na gelmiştir. Kutsal emanetlere asırlardır gösterilen sevgi ve saygı bugün de aynı ihtiyam ve hassasiyetle devam ettirilmekte. Hırka-i Saadet Dairesi'nde Osmanlı döneminde olduğu gibi İstanbul Müftülüğünce görevlendirilen hafızlar tarafından Kur'an-ı Kerim okunmaktadır. Hırka-i Saadet. İstanbul'da iki adet Hırka-i Şerif'in varlığı bilinmektedir. Hazreti Peygamber'in ashabından şair Ka'b, Züheyr'e hediye ettiği yüz yirmi dört santim boyunda geniş kollu, siyah yünlü kumaştan dikilmiş, krem renginde yün astarlı bir hırkadır. Hırka bugün Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir.
Hırka Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılan iç içe iki altın sandıkta altın sırmalı yedi ipek kadife kumaştan oluşan bohçalara sarılı olarak korunmaktadır. Zamanla yer yer harap olmuş bulunan hırkanın sağ ön tarafında sıfır nokta otuz santim ebadında bir parça ile sağ kolunda eksik bir kısım vardır. Hırka altı yüz otuz yılında Hazreti Peygamber'in huzurunda Ensar ve muhacirlerden oluşan topluluk önünde İslam'ı kabul eden Kab bin Züheyre orada okuduğu kaside dolayısıyla bizzat Hazreti Peygamber tarafından giydirilmek suretiyle hediye edilmiştir. Bu sebeple şairin bu kasidesi daha sonra İslam literatüründe Kasidetül Bürde adıyla meşhur olmuştur. Muaviye hırkayı on bin dirhem gümüş karşılığında satın almak istemişse de Kab buna razı olmamıştır. Kab'ın vefatından sonra da Muaviye tarafından Kab'ın varislerinden yirmi bin dirhem karşılığında satın alınan hırka, Emeviler ve Abbasiler zamanında halifelerce korunmuş ve önemli törenlerde giyilmiştir. Efendimizin mübarek hırkasının Hırkayı Şerif, saklı olduğu altın sandık Hazreti Peygamber'in Yemenli Veysel Karani'ye verilmesini vasiyet ettiği söylenen diğer bir hırka ise bin altı yüz on yedi tarihinde Üveysi sülalesinden Şükrullah Efendi tarafından İstanbul'a getirilen Hırkayı Şerif'tir. Söz konusu hırka uzun süre kendilerine Hırkayı Şerif Şeyhleri adı verilen bu ailenin elinde muhafaza edilmiştir. Bugün bu hırka İstanbul Fatih'te Sultan Abdülmecit tarafından bin sekiz yüz elli bir yılında yaptırılan Hırkayı Şerif Camii'nde muhafaza edilmekte. Her yıl Ramazan'ın on beşinden sonra da burada ziyarete açılmakta ve binlerce kişi tarafından heyecanla ziyaret edilmektedir. Livai Saadet, Sancağı Şerif. Ukap adı da verilen sancak siyah renge yakın yünlü bir kumaştır. Zamanla yıprandığından yeşil ipekli bir kumaş üzerine yerleştirilmiş şekilde bir sanduka da muhafaza edilmektedir. Hazreti Peygamber'e ait olduğuna inanılan bu sancak harplerde özel bir merasimle çıkarıldı. Bunun için öncelikle Hırkayı Saadet'te Fetih Suresi okunur. Bizzat hükümdar tarafından alınan sancak arz odasına getirilir. Orada Yasin Suresi okunarak yaşlı gözler, dua ve niyazlarla ordu başkumandanına teslim edilir. Harpten sonra da aynı merasimle yerine konurdu. Name-i Saadet. Hazreti Peygamber Hicretin dokuzuncu yılında başta Bizans İmparatoru olmak üzere İran, Mısır ve Habeşistan devlet başkanlarına birer mektup yazarak onları İslam'a davet etmiştir. Hazreti Peygamber'in Mısır hükümdarı Mukavkıs'a gönderdiği mektup asırlar sonra bin sekiz yüz elli yılında Barthelemy adlı bir Fransız tarafından Mısır'da bir manastırın kütüphanesinde yazma bir İncil'in kapağına yapıştırılmış olarak bulunmuştur. Küfiyatla sıfır nokta on dokuza sıfır nokta on altı santim ölçülerinde yer yer delinmiş bir deri üzerine yazılan mektup Topkapı Sarayı'nda Mukaddes Emanetler Dairesi'nde Ocak bin dokuz yüz doksan yedi tarihinden itibaren sergilenmektedir. Aynı bölümde Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yalancı peygamber Müseylemetül Kezzab'a, Asya valisi El-Münzir bin Sava'ya ve Gassanilerin hükümdarı Haris bin Ebi Şemir'e gönderdiği mektuplarda bulunmaktadır.